Be careful what you wish for, Parker. Hello.
Merhaba arkadaşlar. Sizi romantik bir mum ışığıyla karşılamak istedim. Spider-Man arkadaşımız geldi, kapımıza dayandı artık. Ve tabii ki ondan bahsedelim istiyoruz. Bugün basın gösterimi vardı ama biz basın gösterimine gidemedik. Evdeyiz. Onun yerine ekip arkadaşımız Melisa basın gösterimine gitti. Birazdan da onun düşüncelerini alacağız hep birlikte, sizinle birlikte. Film güzel miydi, nasıldı, heyecanlandık mı diye biraz kendimizi de yükseltmeye çalışacağız. Ama biz de spoiler istemiyoruz. Biz de filmi sizinle birlikte izleyeceğiz Cuma günü. O yüzden biz de spoiler istemiyoruz. Ya bizim için kim varmış filmde, kim yokmuş hiç önemli değil. Biz daha çok duygular önemli bizim için. O yüzden Melisa'ya soracağız filmin duygusu nasıldı, çıkınca nasıl hissettin falan gibi. Ya bu ara üzgün bir dönemden geçiyoruz. Birazdan konuşuruz zaten. Ya şöyle diyeyim, Spider-Man yeniden kanala dönmek, yeniden video çekmek için de bize bir motivasyon olur diye düşündük. Ya çok da uzatmayayım. Şimdi Ezgi'yle birlikte de neler oldu, neler olup bitiyor bunları da konuşuruz zaten. Yani bunu böyle bir vlog gibi düşünün. O zaman ben size oyuncak göstereyim. Videonun tarzı biraz ilginç. Bana maruz kaldınız, kusura bakmayın. Birkaç Spider-Man'i burada topladım.
Ya başlattın mı?
Başlattım.
Hello. Oyuncak mı gösteriyorsun?
Evet, eski yeşil cinimi gösteriyorum. Eski Venom.
Bu kadar mı Spider-Man'im var?
Yok, daha fazla Spider-Man'im var.
Ama sattım.
Ya ama işte şunların içinde bir yerde kurcalamadım çok. Bak şu ikisi canım.
Hangisi? Şu?
Evet, bir de Octopus.
Öyle mi?
Evet.
Sana vermişti.
Bana vermişti.
Çok tatlı. Küçükken oynuyordu.
<laughs>
İyi hadi gel şey yapalım. Ar- arayacağız mı Melisa'yı?
Neyse, arayacağız. <laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Buradayım. Gücümü toplamaya çalışıyorum. <laughs> Yani çoğunuzun haberi var, çoğunuzun yok. Ben çünkü Instagram'da bir kere paylaşmıştım sanırım. Bir geçen YouTube topluluktan paylaştım. Yine böyle hayatımızda garip şeyler oldu. Garip değil de işte yani oldu işte. Sen koy gel ondan sonra konuşalım. Böyle garip de bir video. Spider-Man'e geçeceğim birazdan. Ama böyle işte bir vlog çekelim dedik. Hem son zamanlarda neler yaşıyoruz, yine uzun zamandır nerelerdeydik. Hem ondan bahsedelim hem de bahaneyle kanala dönmüş olalım. Sen gel buraya geç. Bak makyaj yaptım. <laughs>
Evet, makyaj yaptım. Ben de üstüme düzgün bir şey giydiğimi düşünüyorum artık. <laughs>
Uzun zamandır o kadar böyle paspal hallerdeyiz ki yani gerçekten ben böyle biraz size iyi gözükmek de istedim. Önce bahsedeyim değil mi?
E tabi bahset, bahsedelim yani.
Yani uzun zamandır işte Hawkeye videoları çekemedik. Spider-Man'le ilgili haberler çıktı. Benim haberim bile olmadı. Spider-Man fragmanına tepki çekmiştik. Ondan sonra bende gerisi yok. Hiçbir şeyden haberim olmadı. Bir şey bilmeden filme gideceğim.
Evet.
Ama işte bugün ekip arkadaşımız Melisa'yı gönderdik basın gösterimine. Çünkü biz gidemedik. Ee, çünkü canımız çok sıkkındı. Hala öyle. <laughs> Bu sene benim için biliyorsunuz yani bir altı ay önce de kuzenimi kaybetmiştim. Üzerine bir sağlık sıkıntıları geçmek bilmedi. Ee, üzerine annem rahatsızlandı. altı ay sonra da annem rahatsızlanmaya başladı. İşte düğünümüze de katılamadı hatta falan.
Ee, annemi kaybettik bir Aralık'ta. Benim doğum günümdü bu arada. <laughs> O da çok garip. Böyle doğum günümde annemi kaybettiğimin haberini aldım. Biraz böyle üst üste gerçekten sarsıldım. Neyse, ondan önce de işte yoğun bakım süreci geçirdik. Biraz da bekleme süreci de çok yoruyor, yıpratıyor. Annemin rahatsızlığını merak edebilirsiniz. Hani koronadan olduğunu düşünebilirsiniz.
Ha yok.
Öyle bir şey yok. Ee, böbrek yetmezliği vardı annemin. Dediğim gibi çok iyi değildi zaten durumu. Ama yine de beklemiyordum hani böyle bu kadar çabuk böyle bir sonuç alacağımızı beklemiyordum. Oralarda ayrı konular. Böyle biraz üst üste geldi gerçekten. Ben de şey değilim bu arada. Hani niye şu an video çekiyorsun? İşte kendine gel falan. Instagram'da paylaştığımda hani kendini zorlama bu sefer işte video çekeceğim diye. Biz bekleriz falan diye yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. Ama konu o değil aslında. E, altı ay önce de böyle kötü bir şey yaşadıktan sonra kanala geri dönmek bana iyi geldi. Çünkü ben şu an oturup sadece duvarlara bakıyorum yani. Ne bir şey izleyebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Çok daha kötü oluyorum. Hani herkesin kendini toparlama hali başkadır. İyileştirme yolu başkadır. O yüzden bana iyi gelen şey daha çok sanırım harekete geçmek oluyor. Yani on iki on üç gündür, şey iki haftadır bunu beceremedim. Çünkü hem beynen hem fiziken çok yorgun hissediyorum kendimi. İyi de değilim. Derin bir depresyondayım diyelim. Ama e, her şey insan için işte. Hepimizin başına neler geliyor. Eminim şu an aranızda da yaşayanlar vardır. O yüzden hani kimsenin acılarını da depreştirmek gibi derdim yok. Bu gerçek. Ölüm gerçek bir şey. Ben de üst üste bunu yaşadım. O yüzden şu an biraz kendimi toparlama dönemindeyim diyelim. Anıl bana çok destek oluyor bu süreçte. Gerçekten.
Oy, kıyamam sana.
O olmasaydı ne yapardım bilmiyorum yani.
Sen yine yapardın yapardın.
Yok, bu sefer yapamayacağımı anladım. <laughs> Yani bu sefer gerçekten biraz Anıl'ın sabahlara kadar başının etini yemek değil, tamam öyle değil. Sen öyle görmüyorsun biliyorum da hani ben normalde çok içime atardım yani kendi içimde çözmeye çalışırdım.
Öyle değil. Ya dertleşiyoruz.
Bu sefer bunu yapamadım ve bu dilime vurdu. Bu da güzel bir şey çünkü konuşarak atıyorum. Ee, şu an biraz psikoloğum Anıl gibi oldu. Bana iyi geliyor yani.
Ya evet, konuşmamızdan da ben mutlu oluyorum. Yani ben Ezgi'yi on sene önce tanıdığımda da ben dert anlatmayı sevmeyen ya da o an derdi varsa onu paylaşmayı sevmeyen biriydi ama ben hep deşerdim böyle hani.
Evet, Anıl çok şey yapıyor, deşiyor. <laughs>
Evet, onu bir konuşalım, o neyse o bir çıksın diye. Bu dönemde fazlasıyla çıkıyor her şey zaten.
Şu an Anıl'ın deşmesine gerek kalmıyor.
Evet.
Ben böyle full konuşuyorum gerçekten arada böyle bir. <laughs>
Konuş işte. Videomuzu da çekeceğiz, konuşacağız da yapacağız işte bir şeyler.
Evet. Anıl işte beni bu süreçte zorlamadı yani. Hani sonuçta bu bizim evet işimiz ama hani hadi video çekmemiz lazım gibi bir şey olmadı. Daha çok ben istedim diyebilirim. Yoksa ha, o kadar önemli mi şu an benim için Spider-Man bilmem ne falan değil gerçekten. Şu an hiçbir şey umurumda değil.
Tabii.
Ama ee, ne yapacağım ki yani? Boş boş duvarlara mı bakacağım? Hayat bir şekilde devam ediyor. Etmek zorunda. E bu süreçte bu arada hani sanki sadece benim dertlerim gibi gözüküyor olabilir ama Anıl da bu süreçte çok yıprandı tabii ki.
Ya benimki nedir canım? Benimki destek olmak.
Ve sen de sevdiğin insanları kaybediyorsun aynı zamanda. Hani şimdi benim acım daha yoğun gibi gözükse de Anıl da kayıplar yaşıyor yani bu süreçte.
Evet.
O yüzden hem bana iyi gelmeye çalışıyor bu altı ay süre boyunca da öyle. Yani hem kanalı işte tutmaya çalışıyor. Bir yandan biz işte düğün yaptık. Hani ya işte o altı ay önce çektiğim videoda her şeyin özeti var aslında yani. Bu süreç çok uzun bir süreç yani.
Evet, evet.
İşte üç senedir gerçekten çok yoruldum artık. Neyse işte öyle arkadaşlar yani. Kolay süreç geçirmiyorum. Geçirmiyoruz. Ee, yine de bu kanalı ona rağmen ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ya iki gün sonra yine belki çok kötü hissederim, ortalıktan kaybolabilirim, belli de olmaz da hani o zamanlarda da sürekli açıklama yapmama gerek kalmasın. Siz anlamış olursunuz. Ben böyle anlık şeyleri dediğim gibi size hep Instagram'dan paylaşıyorum. Hem de kaldığımız yerden ben devam etmek istiyorum. Yani benim yolum bu, benim iyileşme yolum bu. Başka yolu yok benim için.
E tabii sen şu an nasıl istiyorsan.
Anıl da pek video çekmek istememişti. Onu biraz zorladım. Gittim. Üzerine bunu giydirdim. <laughs> Çünkü bunu giyince kendini hissediyor değil mi?
Evet.
<laughs> Her Spider-Man videosunda bu var.
<laughs>
Hadi iyi alalım, video çekelim.
Evet ya. Alacağız alacağız.
Anıl'a yapışmış durum. <laughs> Anıl gerçekten bir dakika yanından ayrılmıyorum galiba.
<laughs> E, evimin direği diyebilir misin? <laughs>
<laughs> Evimin direği kocam. <laughs>
Ne yapmak istiyorsun şu an?
Ben şu an Spider-Man'den bahsetmek istiyorum.
Tamam. O yüzden de ekip arkadaşımız Melisa sağ olsun.
Tamam. Evet, sağ olsun.
Bizim adımıza o şeyi yaşıyor şu an.
Sabah köründe kalkıp basın gösterimine gitti.
Deneyimi. Evet.
Gerçekten teşekkür ederiz ona da. Şimdi Melisa'yı arayalım.
Tamam, görüntülü arayacağım.
Şimdi ikinci videoda daha enerjimiz gittikçe yükselir. Güzel bir film incelemesi yaparız. Biz ilk defa sizinle aynı anda izleyeceğiz filmi bu sefer. O yüzden ben de spoiler yememeye çalışıyorum. Şu an sosyal medyadan zaten uzak kalıyorum. Çünkü eminim Endgame gibi her yerde şu an spoiler dolaşıyordur. Bu tuzağa düşmeyelim. Yorumlarda da bu arada çok dikkatli olun, tamam mı? Orada hala oluyor yani. Hep spoiler veren oluyor. O yüzden film keyfinizi kaçırmayın. Çok merak ediyorum ya. Allah, hello.
Merhaba.
Merhaba.
Melisacığım ne yapıyorsun?
Nasılsınız?
Bugün çok şık olmuşsun gösterime giderken.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok
Ya.
Kanalımız.
beğendim.
Müsaitsin değil mi?
Müsaitim ya, yeni geldim. Çok yeni geldim bak daha.
Ah.
Kendime asa aldım.
Ne alaka şimdi peki? Harry Potter sevgin nereden kabardı?
Aa, Voldemort.
Çok güzel.
Ucuz, çok ucuz.
Anıl ne getirdi?
Ne getirdi?
<laughs>
Ay süper ya.
Melisa, bize sakın spoiler verme.
Tamam, spoiler yok.
Yok.
Biz kurguda zaten sizin için keseriz ama bizim de şu an spoiler almamamız gerekiyor. O yüzden siz merak etmeyin. Biz alsak da size ulaştırmayız. Şimdi soru cevap şeklinde gidelim. Böyle ama duygular üzerinden, <laughs> tamam mı? Nasıl bir filmdi? Yani dinamiği nasıldı? Ondan sonra işte beklentilerimizi karşıladı mı? Şey sormuyorum ama. Hep teori ürettik bu filmle ilgili. İşte o mu vardı, bu mu vardı gibi onlara girmiyoruz.
Hı hı.
Onlar umurumuzda değil artık şu an.
Tamam, tamam.
O yüzden nasıl bir filmdi? Baştan sona bir Spider-Man filmi olarak beklentini karşıladı mı?
Tamam. Şöyle karşıladı.
Hı.
Aslında şöyle. Şimdi hem iyi eleştireceğim hem kötü eleştireceğim.
Hmm.
Hikayesel anlamda zayıf bir film. Yani hikayesel anlamda aslında sana e, pek bir şey vaat etmiyor.
Hmm.
Zaten oraya bir event için gidiyorsun.
Hı.
Hani oraya bir deneyim yaşamak için gidiyorsun. Bir deneyimi yaşıyorsun. Hani senin odak nokta o geçmişten gelen süper e, kötüler oluyor zaten. O yüzden e, bu bir event filmi olduğu için sana e, hikayesel anlamda büyük bir hikaye sunmuyor. Ancak e, e, Spider-Man üçlemesi olduğu için de bu üçlemenin sonunda da Spider-Man'in karakterinin oturduğunu da görüyorsun.
Hmm.
Yani karakter olarak Spider-Man oturuyor. Hani çoğu Spider-Man filmlerinde üçleme üçleme şeydir ya, hani karakter e, giriş gelişme sonuç olarak belli kademe olarak karakter oturur. E, biz bunu Spider-Man e, bu evrendeki Spider-Man'de Tony Stark'la olan ilişkisinde de az çok gördük. Ancak bu film karakter açısından ve aile dinamikleri açısından da karakterin tamamen e, oturması, tamamlanması, e, hatta yeni bir, onun için yeni bir e, maceraya, yeni bir hikayeye doğru da evriliyor. Yani bunu
Wow.
Hmm.
söyleyebilirim.
Peki,
Güzel.
Evet.
sıkıcı bir film miydi, eğlenceli bir film miydi?
Asla. Çok iyi film. Yani <laughs> giriş gelişme sonuç olarak çok iyi film. Ee, şöyle dediğim gibi hemen hikayeye girmek zorunda ama sana bir hikaye sunmuyor. Yani fragmanda da izlediğimiz şey gerçekleşiyor aslında.
Hmm.
Yani hani işte Doctor Strange'e gidiyor, Doctor Strange yardım ediyor, edemiyor, bir takım şeyler oluyor. Hani ta, hikaye tamamen bunun üzerine gidiyor ve bunun üzerine gelişiyor. Böyle büyük bir hikaye anlatıcılığı yok. O yüzden hikaye olarak zayıf.
Tamam.
Hmm.
Peki bu şimdi son Spider-Man filmleri biraz daha goy goy tadında oldu ya.
Evet, evet.
Bizim de Spider-Man'den beklentimiz de bir tık duygulanmak aslında. Bunda var mı öyle bir duygulanacağım bir an?
Bu filmde e, her duyguyu yaşayacaksınız. Her duyguyu.
<laughs> Filmi bize pazarlıyor.
O kadar söylüyorum.
Aynen, gidin falan değil mi? Gideceğiz zaten.
O kadar söylüyorum.
<laughs>
Tık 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 basamak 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 sizi duygu bombardımanına sokuyor.
Ya of ya.
Hani zaten event dediğim o. Yani bunu, bu filmi deneyimleyeceksin. Deneyimlemek zorundasın. O yüzden e, ilk story attığımda ben şey dedim, hani bilet alın ve sinemada izleyin. Ya çünkü reaksiyonları alıyorsun, yorumları alıyorsun film izlerken, hani evde oturulup izlenmesi gereken bir film değil. Hatta arkadaşlarınızla toplaşın. O şekilde bir event olarak gidin.
Peki şey, teknik birkaç şey soru sorayım. Yani filme gidecekler için soralım.
Tamam.
Kaç tane after credits vardı?
Hmm.
İki after credit var. Ee, sonuncu after credit çok önemli. Yani bayağı önemli.
Hmm.
Sonuncu after credit. Hatta sonuncu after credit üzerinden bambaşka bir video çıkabilir. Buradan ben size hani mesajımı vereyim.
<laughs> O zaman filmden çıkmıyorsunuz. Yine her zamanki gibi bekleyin,
Bekliyorum.
Evet, evet.
tamam mı?
Doctor Strange şimdi çok afişte ve fragmanda çok önemliydi ya, tamam.
Hı hı.
Hikaye etkisini biliyoruz ama filmde çok mu izliyoruz onu?
Hayır, hayır. Ya bir yerde onu ekarte etmek zorundalar
Hmm.
Evet.
çünkü bambaşka meselelere odaklanmak zorundayız.
Ha, tamam, iyi.
O yüzden çok fazla izlemiyoruz. Yani belli başlı yerlerde var.
Hmm.
Hikaye belli başlı yerlerde giriyor. Nokta atışı yapıyor. Bize hikayeyi açıyor.
Bak bizde, bize ne geldi?
Bakayım. Wow.
<laughs> Ay.
Bu, bununla gurur duyuyoruz.
Çok şık.
Keşke de zamanı geri alabilseydim. Ama bak bu çıkıyor, yanıyor bu.
Neyse şeycim, yani sabah onda gidip izlediğine değdi yani.
Değdi. Kesinlikle değdi. Zaten basın gösterimi de bayağı kalabalıktı.
Şey, spoilerlı video böyle çok mu dolu olacak? Teori falan çıkaracağımız şeyler olur mu?
Ben şöyle düşünüyorum. Biraz ucu bana da dokunuyor ama <laughs> en az en az dört video diye düşünüyorum ben.
<laughs>
Şimdi bir bu gelir, bir spoilerlı gelir, bir teori gelir, bir de bu izlediğimiz after credit'e
Oo.
Hmm.
özel bir video gelir diye düşünüyorum. Yani en az dört.
Çok iyi.
Çok önemli.
Çok. Yani bir Endgame etkisi var.
Evet, ben yapacağım.
Melisa kurgularımızı yapıyor bu arada arkadaşlar. Hani hala bilmeyen varsa söylemiş olayım. O yüzden ucu bana dokunacak <laughs> diyor. E başka ne soralım şimdi?
<laughs> Keşke üç deseydim.
<laughs>
<laughs> Peki ne sorabiliriz? Yani spoiler olmadan çok zor.
Hani böyle bazen ilk...
Ya ben ne dersem diyeyim spoiler olacakmış gibi geliyor. Kendimi biraz frenliyorum şu an.
Tamam, sen beni düzelt o zaman. Benim anladığım şu senden. Hani bu filmin dinamiği çok yüksek.
Tamam.
Bazı filmler olur ya böyle ay ilk yarısı çok da bir şey hizmet etmedi ama ikinci yarıdan sonra biraz coştuk, eğlendik işte. İlk yarıda biraz sıkıldık dediğimiz filmler olur ya. Benim anladığım senden bu böyle bir film değil. Dinamiği çok yüksek.
Değil. Kesinlikle. Yani dinamiği çok yüksek ve şöyle bir şey söyleyeyim. Marvel filmleri içerisinde en ikonik film. O kadar.
Hmm.
İkonik bir film yani.
Hani böyle son zamanlarda Marvel filmleri izliyoruz da hani bu sanki çok da Marvel filmi değil ya diyoruz ya böyle tarz olarak.
Hmm.
Biraz böyle hani o Sony ile birlikte etkisiyle olan bir film miydi yoksa tamamen Marvel filmi diyebilir miyiz bu filme?
Ya her ikisinin de etkisi vardı ya.
Hmm.
Evet, evet.
Aksiyon nasıldı?
Yani ne çok öyle bir film ne çok öyle bir film. Tamamen oraya odaklanmıyorsun. Ya zaten bu filmin pazarlanma amacı, P R amacı o büyük usta oyuncuları paralel evrenleri göstermekti ya. Hikaye olarak buna odaklanıyorsun. O yüzden yeni bir hikaye sunmuyor. Bu açıdan ne Marvel filmi ne Sony filmi çok ortada bir film ama çok özel bir film. Ve Marvel e, filmleri içerisinde de yerinin çok ayrı ve çok ikonik olduğunu düşünüyorum.
Güzel.
Hmm.
Peki aksiyonu iyi miydi? Mesela bir şey diyeceğim. Hani bu Tobey'nin filmlerini, Andrew'un filmlerini izlerken böyle çok epik Spider-Man sahneleri oluyor.
Hı.
Kamera şehirde onu takip ediyor falan filan. Ama mesela Tom Holland'ın filmlerinde hiç öyle bir şey olmadı.
Yok, yok. Burada da yok. Bunda da yok.
Burada da yok değil mi? Ya bu yönetmenin
Aha.
Başarısız.
başarısızlığı o konuda iyi değil.
Evet, evet, yön, evet, evet.
Kostümler falan güzel miydi?
Güzel, güzel.
Ben böyle şey, Iron Man var mıydı filmde falan?
<laughs>
<laughs> Hala atlatamamış, Endgame'de kalmış. Iron Man'i görecek miyim?
E iyi tamam.
E tamam, ne sorabilirim ki başka?
Yani insanların ve bizim bilmemizi gerektiren başka bir detay olmadığını düşünüyorum şu an.
Yok, yok. Ben de öyle düşünüyorum. Dediğim gibi bu bir üçleme. E, bu baştan beri izlediğim Spider-Man karakterinin bu üçüncü filmle birlikte Peter'ımızın da tamamen oluştuğu bir hikaye. Yani karakter olarak oturduğu bir hikaye.
Hmm.
Hmm.
Çok güzel oldu.
Yani biz de spoilersız inceleme yapsaydık senin bu bahsettiklerinden zaten bahsedecektik. O yüzden hani atmosferinden, dinamiğinden, o yüzden
Tabii tabii.
Hı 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 hı.
her şeyi yeterince öğrendik diye düşünüyorum şu an.
Evet, sen incelemiş oldun.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Güzel oldu.
Çok da evet güzel inceledin.
Ben teşekkür ederim.
Bravo.
Ne demek?
<laughs>
<laughs> Alkış.
O zaman teşekkür ediyoruz Melisa Nil Yeşil'e.
O zaman dinlenmeni, dinlenmen gerekiyor o zaman. Bir sürü video yapacaksak.
Peki.
Evet.
<laughs>
Peki.
Hmm.
Sen şöyle güzel introlar hazırlarsın şimdi. Gaza gelmişsindir.
Tamam, o iş bende.
O zaman seni öptük ve yolluyoruz.
Tamam. Ben de sizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Ee, sevgili Ezgi'nin kanalı aboneleri, sizleri de çok öpüyorum.
Biz de sevdik. Hmm.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Ne diyeyim başka?
<laughs> Çok tatlısın.
Görüşürüz.
Haydi.
Hadi görüşürüz.
Öptük seni. Biz konuşuruz zaten.
Bay bay. Tamam.
Bye.
Bay bay.
Evet, öğrendik. Bence her şeyi öğrendik.
Bence de yani gitmiş kadar olduk sizin adınıza.
Evet.
Melisa da iyi çünkü güzel bir hayran ve bilgili.
<laughs> Bunu da göstermiş olduk.
Değil mi?
Bu benim moralim bozuk olduğu dönemde Dreamers figür, biliyorsunuz Alp abi var orada, çok severiz kendisini.
Evet.
Bize figürler gönderiyor. Bana yollamış bunu değil mi? Canım sıkkın diye yollamış.
Evet.
Teşekkür ederim buradan da ona.
Zamanında kıymetini bilelim diye yollamış. Ben üzerini süslüyorum.
<laughs> Dememiş ama Anıl diyor.
<laughs> E tamam o zaman bitti bu video.
Tamam, bitti. Çok uzatmayalım değil mi? Böyle değişik bir video oldu yine. Olabilir. Bu da böyleymiş.
Yani bu da böyleymiş.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yine de boş geçmek istemedik işte. Hani biz de çok merak ediyorduk. Hazır Melisa'dan zaten biz kendi kendimize bu bilgileri alacağımız için sizinle birlikte öğrenelim dedik. Niye sizinle öğrenmeyelim ki işte.
Evet.
Videoyu da çekmiş olduk. Ee, şimdiden bu arada teşekkür ederim iyi dilekleriniz için. Spider-Man'den konuşmaya devam edebiliriz yorumlarda da. Spoiler olmadan. Can için çektiğim videoda da demiştim. Bunu taşımanıza gerek yok şu an. Çünkü ben sürekli öyle hani siz iyi dileklerde bulunsanız da o yorumları gördükçe de şey oluyorum. Kendimi tam toparladım bir anda görüyorum. Güzel bir dilek oluyor ama düşürüyor beni biraz.
Düşürüyor biraz. Evet.
O yüzden kanalda normal her şeyi konuşmaya devam edebiliriz. Ee, çok teşekkür ederim.
İşte böyle de bir şey ya bu videoda. Samimi oldu, iyi oldu.
Ha, güzel oldu.
Ne yapalım?
Bu da böyleymiş. Teşekkürler. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Hadi bizi götür. Çık da gidelim. Olmuyor mu ya?
Kartuşum bitti.
<laughs> Ya Allah'ım, bu kadar da olumsuzluk. <laughs> Bunu linkini istersiniz de yok arkadaşlar.
Yok arkadaş.
Bunu Amsterdam'dan almıştık. Hep istiyorsunuz.
Evet.
Instagram'a fotoğraf çekin bunu. Oraya da bir geri dönüş şart. Hadi bakalım.
Tabii.
Gidiyorum ben, dükkan kapandı. İyi geceler. İyi günler.
Evet.
Hoşça kalın.
Be. Be.